Bugün Mah-i Muharrem'dir, muhib bir hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir, bugün ab-ı revan ağlar. Hüseyin-i Kerbela'yı elvan eden gündür. Bugün arş-ı muazzamda olan Ali divan ağlar. Ağzın bal yesin Alvarlı Efe Hazretleri. Ne güzel insansın. Özün güzel, sözün güzel, yüzün güzel, yetiştirdiğin öğrencilerin güzel, dilin güzel, gönlün güzel. 10 Muharrem geldiğinde çağıl çağıl yüreklerimize dökülen şu sözlerin ne kadar, ne kadar hazin, ne kadar acı. Ama sen o ortak hüznümüzü, o ortak acımızı ne de anlamlı, manalı bir şekilde dile getirmişsin. Ağlamak, bugün gerçekten ağlamak vakti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hüseyin'imi şehit edecekleri gün, iyi de babacığım, ne zaman, hangi vakit? Kızcağızım benden, Ali'den, senden, Hasan'dan sonra onu şehit edecekler. İyi de babacığım, o gün sen yoksun, Ali yok, ben yokum, Hasan'ım yok. Hüseyin'ime kim ağlayacak o gün? Sen bunu mu dert ediyorsun kızım? Ona bütün bir cihan ağlayacak. Bugün 10 Muharrem, cihanın gözyaşı döktüğü bir gün bugün. Fırat'ın ağladığı, Murat'ın ağladığı, Ab-ı Revan'ın ağladığı gün bugün. Gökteki meleklerin, yerdeki semeklerin ağladığı gün bugün. Hazreti Hüseyin zalime boyun eğecek bir insan değil. Zalimin karşısında diz çökecek bir insan değil. Onun içindir ki Yezid halife olunca ve onu biata zorlayınca Yezid, vallahi diyor, ben bir zalime biat etmem. Ben bir zalimin peşinden gitmem. Bu Hüseyni olmaktır. Zalimin karşısında diz çökmemek Hüseyni olmaktır.
Onun için artık Medine'den ayrılma vaktidir. Önce gecenin bir vaktinde elindeki kandille dedesine uğrar. Veda vaktidir. Dedeciğim, gidiyorum. Senin geldiğinde bu topraklara güneş aylar doğmuştu. Ama şimdi gündüzümüz bile karanlık. Ben gidiyorum dedeciğim. Senin geldiğinde burası kan gölü gibiydi. İnsanlar birbirine düşmandı. Ama ensar muhacir birbirine kardeş oldular. Ama şimdi alem İslam paramparça. Ben gidiyorum dedeciğim. Oradan kalkıyor, Cennetül Baki'deki annesinin kabrine gidiyor. Kandili annesinin başına koyuyor. Annesinden hatırladığı ne var bilemiyoruz. Simasını tam hatırlayabiliyor mu? Boyunu, endamını hatırlayabiliyor mu? Bilmiyoruz. Ama hatırladığı bir şey var, anne kokusu. Annesinin toprağını alıyor ve kokluyor. Anacığım, toprak sen kokuyor diyor. Anacığım hoşça kal, ben gidiyorum diyor. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en son hayatta kalan hanımı Ümmü Seleme annemize uğruyor. Anacığım ben gidiyorum diyor. Geride kalanlar senin ihtiyaçlarını görecekler. Gitme oğlum, gitme Hüseyin'im, seni vururlar. Kolunu kanadını kırarlar. Bak toprak kan kokuyor oğlum diyor. Gitme Hüseyin'im. Gitmem lazım diyor. Ben Hüseyin'im yolumdan dönmem diyor. Kanını bizim yolumuza akıtmaya hazır olanlar bizimle gelsin diyor. Ülkeler almak, ganimetler toplamak isteyenler gelmesinler diyor. Bizim sevdamız, bizim kervanımız candan geçenlerin kervanıdır diyor. Ve Hazreti Hüseyin Ehl-i Beyt'in çocuklarını, gencecik kızlarını, delikanlılarını hepsini alıyor ve bir gece vakti Medine'den ayrılıyor. Yol Mekke. Çünkü o gün en güvenli yer Allah'ın evinin olduğu yer Mekke. Hazreti Hüseyin'i görünce Mekke'nin gülleri açıyor.
Artık onun olduğu yerde kimse imam değildir. Namazları o kıldırıyor. Kabe'de sohbetleri o yapıyor. Ama rahat bırakmıyorlar. Şam'dan gelen özel timler adım adım takip ediyorlar Hazreti Hüseyin'i. Vurdu vuracaklar. Bir kalabalığa, bir gürültüye denk getirip Hazreti Hüseyin'i şehit edecekler. Hazreti Hüseyin fark ediyor bunu. Ve hac günlerine bir gün kala, tevriye günü, Arefe'den bir gün önce Kufelilerin de ısrarlı davetlerini görünce tekrar yolculuk başlıyor. Kufe'ye doğru, Kerbela'ya doğru bir yolculuk. Abdullah bin Abbas sarılıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. <laughs> Gitme Hüseyin diyor. Kufelilere güven olmaz, gitme. Kardeşi Muhammed Hanefi sarılıyor, gitme Hüseyin'im diyor, gitme diyor. Gitme ağabey, ne olur gitme. Gideceksen bile tek başına git. Çoluğu çocuğu götürme diyor. Bunlar da perişan olur. Zaten günlerden, aylardan beri yollardalar perişan. Hazreti Hüseyin yolundan dönmüyor. Çünkü biliyor ki tek bir yol Kufe kalıyor. Medine'ye geri dönemez. Mekke onun için de artık bir ateş yurdu olmuş. Ve yollara düşüyor. Artık aylarca sürecek olan bir yolculuk başlıyor. Zaman zaman o yolculuklarda oturup kafileye sohbetler ediyor. Yaklaşık Ehl-i Beyt'le birlikte 300 kişilik bir kafile yol alıyor çöllerde. Onlara diyor ki, saltanat ilahi adalete dayanmayan bir düzendir. Bu düzenin hedefi üsttekilerin konumlarını korumak, adına alttakileri koyunlaştırmaktır diyor. Ben bu sürüleşmeye baş kaldırıyorum. Başım mı gidecek? İlahi adalet için feda olsun. Bana sus diyorlar. Susamam. Çünkü vakit daralıyor. Her şeyin kökü kazınıyor. Bana dilini tut, başını belaya sokma diyorlar. Tutamam. Gerçekler gizleniyor. Haklar çiğneniyor. Değerler yok ediliyor. Davet ve tebliğ ortadan kaldırılıyor. Halk aç bırakılıyor. İşkence görüyor insanlar. Sürgün ediliyor. İsraflar, eğlenceler, ayrımcılıklar, altın ve servet biriktirmeler. Bu bize göre değil diyor. Daha benim dedem vefat edeli 50 yıl oldu, yarım asır oldu. Şu başımızdaki insana bir bakın diyor. Şu Yezid'e bir bakın, şu zalim herife bir bakın.
Onun için Hazreti Hüseyin'i kimsecikler, kimsecikler yolundan geriye döndüremiyor. Döndüremiyor ama aylarca süren, bir de o çocukları düşünseniz ya, mini mini çocuklar, herkes sokaklarda arkadaşlarıyla oynarken onların kaderleri yolculuk. Halbuki Ehl-i Beyt, yani ev ehli demek. Nerede ev? Hangi ev? Gökyüzü bir çatı, bir kubbe. Taşlar yastık, kumlar yatak olmuş. Günler öyle işte geçiyor. Bazen çölde esen bir fırtına, bazen o kum taneleri bir mermi gibi, bir kurşun gibi o bebeklerin nazenin yüzlerine o kadar sert çarpıyor ki delik deşik oluyor o bebeklerin yüzleri. Aylarca süren yolculuktan sonra Muharrem'in 7. günü Kerbela'ya ulaşıyorlar. Bir de bakıyorlar karşılarında koca bir ordu. Gürül gürül Fırat akıyor. Fakat su onlara yasak. Bir yudum su vermiyorlar Ehl-i Beyt'e, bir yudum su vermiyorlar. O yetişkin kızlar artık utançlarından su demeye, susuzuz demeye utanıyorlar. Yahu bütün alemlere rahmet olan kar onun rahmet tecellisinden dolayı yağıyor. Yağmur onun rahmet vesilesi olarak yağıyor. Onun dedesi bütün alemlere yağmur olmuş, rahmet olmuş, damla olmuş. Siz onun evlatlarından bir yudum suyu kıskanıyorsunuz. Bazen düşünüyorum, inanmış insanlar bu kadar nasıl zalim olabilirler? Kerbela'yı okuyunca, Kerbela'yı dinleyince artık olabilir diyorum. Olabilir. Peygamberin evlatlarına kıyan insanlar kime kıymaz ki? Ama iyi ki bizim gönlümüzde, bizim yüreğimizde bir Ehl-i Beyt sevgisi var. Ve biz yanımızı ve yönümüzü Ehl-i Beyt'ten tarafa çevirmişiz. Mahşerde bu sevgi bize çok lazım olacak. Ve biz onlara diyeceğiz ki, Bizim dünyada yapabildiğimiz pek bir şey yok ama fakat size olan sevgimizle geldik buraya. O sevgi bize çok lazım olacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ehli Beyt gemi gibidir diyor. Ona binen kurtulur. Ve biz de diyoruz ki Allah'ım bizi Ehli Beyt gemisinden indirme Allah'ım diyoruz. Yüreğimizdeki Ehli Beyt sevgisini söndürme Allah'ım diye dua ediyoruz. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da 5000 kişilik bir orduyla karşılıyor Yezid. Ya hepi topu 60-70 insan. Bu kadar orduyu neden yığarsın? Neden bu kadar orduyu yığma ihtiyacı duyarsın? Hazreti Hüseyin'e bakar mısınız? O kadınlara, o kızlara, o Ehl-i Beyt delikanlılarına diyor ki, sanıyorum bu insanlar yarın sabah bizimle çarpışacaklar. Ben hepinize müsaade ediyorum. Gece olunca etraf köylere dağılınız. Onlar sizi korurlar, onlar sizi saklar, onlar sizi muhafaza ederler. Onların derdi benim çünkü. Beni karşılarında buldukları zaman sizin peşinize düşmezler. Gidiniz diyor. Dağılınız buradan diyor. Size gönül koymam diyor. Beni yalnız bıraktığınızdan dolayı size darılmam diyor. Gidiniz buralardan. Ne o gözleri sürmeli ceylan gibi delikanlılar, ne Hazreti Hasan'ın oğulları, ne Müslim bin Akil'in oğulları, ne Cafer-i Tayyar'ın oğulları, ne Hazreti Ali'nin oğulları, hiçbiri ama hiçbiri, kadınlar ve kızlar da dahil olmak üzere, vallahi biz seni bırakıp hiçbir yere gitmeyiz, senden asla ayrılmayız. Neden biliyor musunuz? Çünkü onların sevgisi sadece baharda olan bir sevgi değil de ondan. Onların sevgisi rüzgarın ağıtında ya da fırtınanın isyanında değil. Onlar şimşekler çakarken, onlar yıldırımları indirmeler yaparken sevmişlerdi çünkü birbirlerini. Ehl-i Beyt sevgisi işte böyle bir sevgiydi. Ehl-i Beyt divan edebiyatında anlatıldığı gibi hani o Ne güzel bir metafordur. Işığa aşık olan pervaneler, kelebekler ışığın etrafında döne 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 bir kanat vuruşuyla canlarını verirler. Çünkü onlar ışığa aşıktırlar. Çünkü Hazreti Hüseyin sadece onların değil, Hazreti Hüseyin insanlığın ikbal güneşiydi. O güneşten kaçılmaz, güneşe sırt çevrilmez kardeşlerim. Güneşe yüzü dönülür, yüz dönülür. Onun için onlar Hazreti Hüseyin'e arkalarını dönmediler. İşte aşk budur. İşte sevgide sonsuzlaşmak budur. İşte dara düşüldüğü zaman, işte zora düşüldüğü zaman vefa budur, sadakat budur. Biz şimdi sadakatımızla, sevgimizle sınanıyoruz. Bunu kazanmamız gerekiyor bizim. Onun için asrımızın çağlar üstü manevi mimarlığını yapan insanlara arkamızı dönemeyiz. Bırakıp gidemeyiz. Çünkü onların yolu Ehli Beyt'in yoludur. Onların yolu Hazreti Hüseyin'in yoludur. Bilmem ki Kerbela'ya girelim mi ama oradan çıkamayız. Korkuyorum. Kerbela'dan çıkamayız. Sohbetimiz çok uzar, korkuyorum. Ama benim her zaman Kerbela'da beni gözyaşlarına boğan bir hadise vardır. O da bütün Kerbela'nın delikanlıları tükenmiştir. Artık sıra İmam-ı Hasan'ın oğlu 13 yaşlarındaki Kasım'a gelmiştir. Ya Rabbi, bu nasıl bir sahnedir? Bütün şehitler çadırların önünde yatırılmış, uzatılmış. Kadınlar, kızlar üzerine kapanmış ağlıyorlar. Ama 5000 kişilik ordunun karşısına çıkacak kimse kalmayınca İmam-ı Hasan'ın oğlu 13 yaşındaki daha beline kılıcını bile bağlayamayan Kasım, Hazreti Kasım onların karşısına çıkıyor. Şimdi bir sahabiden o sahneyi dinliyoruz. Körpe delikanlılar tükenince Kerbela meydanına çocuk denecek yaşta bir genç çıktı. Yüzü sanki bir ay parçasıydı. Elinde bir kılıç vardı. Üstünde bir gömlek giymişti. Beline bir peştemal, ayaklarında ayakkabıları vardı. Bir tanesinin üstü kesikti.
Fakat hangisini unuttum diyor. Galiba sol ayakkabısıydı. Zalim avcıların tuzağına düşmüş sürmeli bir ceylan yavrusu gibiydi. Kimsecikler bu ay parçasına vurmaya kıyamıyorlardı. Askerlerin arasında dönüp dolaşıyordu. Nihayet Amr adında Kufeli bir asker başına bir kılıç vurdu. Başı yarıldı ve yüzü yere düştü. Hazreti Hüseyin'e doğru bir kuğu gibi başını uzatarak "Amca" diye bağırdı. Sabahtan beri nereye koşacağını bilmeyen Hazreti Hüseyin o sese doğru koştu bu defa. Ona vuran adamın, zalimin bileğini kesti önce. O adam yerden doğrulamadı. Atların ayakları altında biraz sonra can verdi. Değdi mi ya? Nasıl bir cana kıydın ve çok geçmeden onunla beraber bir huzura doğru yol aldın. Değdi mi şimdi? Ya bir peygamberin evladına kılıç vurarak öbür dünyayı boyladın. Değdi mi şimdi? Derken toz duman dağıldı. İmam Hüseyin Kasım'ın başucundaydı. Kasım çırpınıyordu. Onu yerden aldı. Başını göğsüne koydu. Görüyordum, acıdan çocuğun ayakları yerde debeleniyordu diyor. İşte o gün, o gün Mah-i Muharrem'di. O gün günlerden cuma idi. O gün uzak yakın köylerin minarelerinden sala sesleri geliyordu. Ezan sesleri geliyordu. O minarelerden saniye saniye bütün bir dünyayı kıyamete dek hüzünden bir şal gibi örtecek olan güzel sesli müezzinlerin sesleri geliyordu. Sala sesleri Kerbela'nın kızgın güneşinin yakıcı ışıkları altında ara sıra yeisle inceliyor, titriyor, bazen tevekkül ve teslimiyetle ağırlaşıyordu. Kızgın kumların üstüne yatan canlar işte minarelerden adı göklere yükselen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlarıydı. İşte Kerbela'da böyle bir fotoğraf. Artık Hazreti Hüseyin tek başına kalmıştı. Kadınlarla, çadırlarla tek tek vedalaştı. En son kardeşi Seyyide Zeynep'in alnından öperek dedi ki, kardeşim ben gidiyorum. Ehl-i Beyt'i sana emanet ediyorum. Arkamızdan ağlamayın. Kimseden af dilemeyin. Çünkü biz affedilecek bir suç işlemedik. Biz zalimlere boyun eğmedik.
Evet, işte o fotoğrafta Hazreti Hüseyin'in çoluk çocuğuyla birlikte ablukaya alınışını, ciğerleri kavrulacak kadar susuz bırakılışını ve ölümle tehdit edilişini uzaktan seyreden bir İslam ümmeti görüyoruz. Ne yazık ki suskun, uzaktan bakan, haksızlık karşısında susan bir İslam ümmetinin fotoğrafı var Kerbela'da. O fotoğraf hala duruyor ve İslam ümmeti o fotoğrafla, o Kerbela'yla hiçbir zaman yüzleşmedi. Hazreti Hüseyin susuzluktan ne hale gelmişse atını Fırat'a doğru sürüyor. Askerler çil yavrusu gibi sağa sola açılıyorlar. Tam at burnunu, o da avucunu buz gibi akan Fırat'ın sularına daldırıyor. Tam dudaklarına götüreceği an bir ok geliyor, yanaklarına saplanıyor. O dudaklardan, o peygamberimizin öptüğü dudaklardan bir damla kan damlıyor avucundaki suya. Suya kan damlıyor. Suya kan düşüyor. Ve suya düşen kan o gün bugün Fırat kan ağlıyor. Murat kan ağlıyor. Asuman ağlıyor. Mahi Muharrem ağlıyor. Dağlar taşlar ağlıyor. O gün bugün bu fotoğrafta biz varız kardeşlerim. O fotoğrafta Ehli Beyt var. O fotoğrafta mazlumlar var. O fotoğrafta masumlar var. Ama o fotoğrafta aynı zamanda savkoman vurun diye bağırışanlar var. Ona vururken de ben de isabet aldım diye ağlaşanlar var. Talandan bize ne pay düşer diye bekleşenler var. Acımasızlık yarıştıranlar var. Kanla beslenen, haramla semirenler var. Haramiler var. Söz konusu güç ve iktidarsa din, iman, itikat her şey teferruat diyen insanlar var. Küfrederken, iftira ederken insanlık dersi vermeye kalkanlar var. Cennetin ve cehennemin anahtarlarını ele geçirmiş gibi ahkam kesenler var. Yüz binlerce mümini tek kalemde tekfir edenler var. Yandaşlıktan sevap devşirenler var. Kendine dokunmayan yılanı yaşatmak için seferber olanlar var. Şu bir gerçek ki Müslümanlar, Müslüman toplumlar Kerbela ile yüzleşmeden zulme karşı tavır almayı Şu bir gerçek ki Müslüman toplumlar Kerbela ile yüzleşmeden zulme karşı tavır almayı ve zalim yöneticilerle başa çıkmayı öğrenemeyecek. Yani bu yarayı iyileştiremeyecekler. Onun için bizim Kerbela'dan alacağımız çok hikmetler, çok dersler var değerli kardeşlerim. Kerbela aslında İslam için, İslam coğrafyası için bir Big Bang gibi, bir büyük patlayış gibi. Çünkü Kerbela'dan sonra da Ehl-i Beyt bulundukları yerlerde hor hakir görülmüşler. Onlarla konuşmayı yasak kılmışlar. Toplanmayı yasak kılmışlar. Seyyide Zeynep'i Medine'de bile yaşatmamışlar. Onun için Ehl-i Beyt de dağılmış dünyanın dört bir yanına. Asya coğrafyalarına, Maveraünnehir'e, Horasan topraklarına gitmişler. Oralarda medreseler açmışlar. Oralarda arı duru İslam'ı anlatmışlar. Ve oralarda Ahmet Yesevi olmuşlar. Hoca Yusuf Hemedani olmuşlar. Oralarda Hacı Bektaşi Veli olmuşlar. Oralarda Hacı Bayram Veli olmuşlar. Oralarda Sarı Saltık olmuşlar. Oralarda Gül Baba olmuşlar. Çil çil olup dağılmışlar dünya coğrafyasına. Küçük Asya'ya doğru gelmişler. Anadolu'ya gelmişler, Balkanlara gelmişler ve kandil kandil bütün bir dünyayı aydınlatmışlar. Üstadımızın dediği gibi Kerbela yangınından dünyanın orasına burasına dağılan o alevli dallar dünyayı aydınlatmaya durmuşlar. Bugün de Anadolu'nun Kerbela'sından, Anadolu'nun orman yangınından alevli dallar gibi fışkıran, dünyanın sağına soluna, hudutlarına doğru giden insanlar göreceksiniz. Yakın bir tarihte o bulundukları coğrafyalarda bir kandil gibi, Kerbela kandiller gibi dünyayı ve insanlığı aydınlatacaklar Allah'ın izni inayetiyle. Bu duygularla değerli kardeşlerim, yüreklerimizin Kerbela olduğu bu günlerde May Muharrem'in hepimize hayırlar getirmesini, bereketler getirmesini, yepyeni medeniyetler getirmesini, dünyadaki bütün acıların dinmesine vesile olmasını Cenab-ı Rabbül Alemin'den niyaz ediyorum. Hoşçakalınız.